Arkadaşlar şimdi zehirli jelibon akımına biz de katıldık. Şimdi Leyla sen seçiyorsun, biz arkamıza dönüyoruz.
Dönün.
Unutmayın.
Tamam.
Seçtiğinizi. Seçtin mi?
Seçtim.
Evet.
Miray sen de Leyla sen de arkanıza dönün. Sen de dön arkana. Ben seçeceğim.
Sen seçiyorsun.
Evet sıra bende ya, böyle gidiyorum.
Tamam.
Şimdi sen seç.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Leyla sen başla bakalım. Evet. Yaşıyor musun? Yaşıyorsun. Sor.
Yaşıyor mu?
Evet yaşıyorsun. Şimdi ben seçiyorum. Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Sen şimdi sıra sende.
Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun. <laughs> Yaşasın bu hayatı. Ben seçiyorum. Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Tamam. Sen seç.
Ben.
Hı hı.
Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun. Sen. Yaşıyor mu o?
Yaşıyor.
Tamam sen de. Seç işte.
Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun.
Yaşıyorsun.
Sıra bende. Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Ne oldu buna? Yaşıyorsun.
Yaşıyorsun.
<laughs> Yaşıyor muyum?
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Sıra sende.
Ben de.
Hı hı. Ay, ben yedim ya.
Yaşamıyorsun.
Öldüm mü? <laughs> Sen hangisini seçmiştin?
Bunu seçmiş ya. En güzelini bilerek ben bunu seçmiştim.
Sen hangisini? Ben de bunu seçmiştim. Kim öldü şimdi?
Hissetmişim abi.
Miray öldü.
Miray
Arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
En güzelini seçtim.